Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökçe. Bugün sizlerle bir gün geçireceğiz. İlk vlog deneyimim olacak. Yani nasıl olacağını ben de bilmiyorum. Heyecanlıyım. İnşallah düzgün çekebilirim. Şimdi saat 9 civarı. Bir yüzümü yıkayayım ilk önce. Sonra kahvaltımı yapacağım. Sonra da spora gideceğim. O zaman birlikte başlayalım. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Ben bu Bioderma'nın beyazlatıcı yüz jelini kullanıyorum. Ben bunu Trendyol'dan almıştım. 90 liraya almıştım ama şu anda 150-160 lira civar bir şey olabilir. Ama sık sık indirime giriyor. Yine takip edebilirsiniz. Benim cildim problemli bir cilt. Yani sivilce lekelerim var. O yüzden beyazlatıcılı kullanıyorum. Daha iyi geliyor. Çok da memnunum. Tavsiye ederim bunu da. Makyaj temizleme fırçası kullanıyorum böyle bir ama hani ben arada da bunu kullanıyorum. İki türlü de olabilir. Bu kendinden böyle çalışıyor. Pilli. Şimdi kendime ufak bir şeyler hazırlayacağım. Smoothie yapacağım. İlk önce tabii ben limonlu su içiyorum her sabah. İlk önce bir onu içeyim. Daha sonra smoothie yapacağım. Limonlu su içtikten sonra biraz beklemem gerekiyor. En azından bir yarım saat falan geçmesi gerekiyor. Ben de o sırada smoothie hazırlayacağım. Olmazsa olmaz kefir. Gerçekten bayağı seviyorum ve herkes nasıl sevdiğimi soruyor ama özellikle kardeşim kefir sevilir miymiş? Bence çok sağlıklı. Ben mesela kahve falan içemiyorum. Daha çok böyle kefir tarzı işte süt ürünlerini veya işte böyle portakal suyu, limonata tarzı organik şeyleri tüketebiliyorum. Şimdi ocağa bir tane yumurta koydum. Göz kararı kefir ekliyorum. Biraz yulaf ezmesi. 2 kaşık kadar yulaf ezmesi koyuyorum. 1 kaşık chia tohumu. Birazcık da keten tohumu koyacağım ama şu kadar bir şey koyacağım. 1 kaşık fıstık ezmesi. Yumurtayı atıyorum içine. Kahvaltımı yaptım. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Bu Oxyfresh'in diş macununu kullanıyorum. Limonlu olanı bendeki.
Saat şu an 11.30 civarına geliyor. Ben de şimdi hazırlanacağım. Ondan sonra hemen çıkacağım. Üşürüm diye düşündüğüm için bunu giydim. Böyle uzun kollu. Şimdi çantamı da aldım ve çıkıyorum. Böyle yeşillikler arasından geçiyorum. Enfes. Çok seviyorum doğayı. Şimdi geldim sayılır. Salonda çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü kalabalık mı değil mi onu bilmiyorum. Bir de kimse yok yani tutabilecek telefonu, ondan dolayı. Şansıma bugün bomboş. Gerçekten şanslıyım. Çok az kişi var. Ama telefonu nasıl tutabilirim, nasıl çekebilirim onu bilmiyorum. Çünkü sabitleyebileceğim hiçbir yer yok telefonu. Şimdi üstümü değiştireceğim. Çantamı koyacağım ve spor yapmaya geçeceğim. Sporum bitti. Yaklaşık bir saat civarı kaldım ama maalesef Covid'den dolayı duş alamıyorum. Ama üstümü değiştireceğim. Çok terledim. Ondan sonra çıkacağım.
Şimdi çıktım. Eve doğru gidiyorum. Duş alacağım. Ondan sonra tekrar saçımı makyajımı yapacağım. Üstümü değiştireceğim. Duştan sonra ve dışarı çıkacağım. Bir saat civarı kaldım. Çekebildiğim kadar çektim ama tek başıma olduğum için bazı aletlerde çekemedim. Çünkü hem telefonu tutup hem de yapamıyorum. Bir yere sabitlemek istedim ama maalesef sabitlenmiyordu. Şimdi eve doğru gidiyorum. Hazırlandım, giyindim, makyajımı yaptım. Arabadayım. İlk önce babamın yanına gideceğim. Kornaya bakacağız. Kornaya bir şey olmuş. Basamıyorum. Daha sonra da Öznur'la buluşacağım ama maalesef yolda çekemeyeceğim. Çünkü navigasyonu açacağım. Yolları bilmediğim için. Ama gittiğimde yine videoyu tekrar başlatacağım. <laughs> Kameralar karşısında ne hissediyorsun? <laughs> Elif'in yeni evindeyiz.
Çok güzel kanka.
<laughs> Sarılalım.
Hoş geldin kanki.
Şimdi geldim, oturdum, kahve içeceğiz birlikte. Sonra biraz ders çalışacağız. Sınavımız var. Öznur da gelecekti ama işi çıkmış. O yüzden Öznur iptal oldu. Elif'in bu kahvesini göstermek istiyorum. <laughs> Benimki de böyle. Bu İngiliz romanı mı?
Evet.
Değil mi? Biliyorum. Çok fazla çeyiz araştırdığım için.
Bu da şeydi galiba ya.
<laughs>
Mudo muydu bu bardaklar?
Muda mı? Bardak da çok güzelmiş bence. Bayağı iyi. Hep böyle çekmen gerekiyor.
Neden?
Çünkü videonun boyutu bozuluyor. Anladın mı?
Senin hakkında dedikodu yapacağım. Sen beni duyma. Gökçe'cim canım arkadaşım. Kapıyı kapatayım da duyma sürpriz olsun. İli gel sen de, sen de, sen de. Bu da bizim canım kedimiz, bizim canımız bu. İli el salla. Hadi. Merhaba. <laughs> Gerçekten çok güzel ve çok tatlı bir kız. Ben Gökçe'yi çok seviyorum. Biz Gökçe ile ilk nasıl tanıştık onu anlatayım size. Gökçe ile biz ilk bana Instagram'dan yazdı. Biz aynı okuldayız. Bana ilk Instagram'dan yazdı. Benim ismimi görmüş şeyde, okul listesinde. Ondan sonra Allah Allah dedim, bu kim ya, beni nereden bulmuş dedim, nasıl biz bununla aynı bölümdeyiz falan. Ondan sonra işte Gökçe yazdı falan, tanıştık biz bununla. Gerçekten ne kadar 3 senedir Gökçe'yi tanıyorum ve gerçekten benim en yakın arkadaşım. Gökçe'yi gerçekten çok seviyorum. Zaten kafa yapımız, her şeyimiz aynı. Böyle aynı evde yaşasam gerçekten yaşarım yani. Arada tabii ki de bir tartışmalarımız, didişmelerimiz oluyor ama onlar da tabii olacak arada. İyi ki seni tanımışım canım arkadaşım. Seni çok seviyorum. İyi ki hayatımdasın.
Ama siz bana hala kızıyorsunuz. Evet, kızıyorum.
Şimdi eve geldim. Makyajımı sileceğim. Burada hazırladım makyaj temizleme suyumu, pamuğumu falan. Üstümü değiştireceğim. Gerçekten aşırı yorucu bir gündü. Çok yoruldum bugün. Ondan sonra yüzümü bir köpükle falan yıkayayım. Daha sonra da yatacağım. Kanalıma abone olmayı ve beni izlemeyi unutmayın lütfen. Çok öpüyorum. Hoşçakalın.